Selamun Aleyküm sevgili dostlar. Peygamber Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Kur'an'ı okuyan mümin portakala benzer. Kokusu da hoştur, tadı da hoştur. Kur'an okumayan mümin hurmaya benzer. Kokusu yoktur, tadı hoştur. Kur'an okuyan facir yani aşikare günah işleyen kişinin misali ise fesleğen çiçeği gibidir. Kokusu hoştur, tadı acıdır. Kur'an okumayan facirin misali ise Ebu Cehil karpuzu gibidir. Kokusu yoktur ama tadı da acıdır. Evet sevgili dostlar, Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Beğen butonuna tıklarsanız seviniriz. Hoşça kalın.